Şimdi Jakarta-Bandung hızlı tren şantiyesinde çalışıyorum.
Petani dan sekarang saya sebagai pekerja lokal di kereta cepat Jakarta Bandung.
Benim işim her gün rayları kontrol etmektir.
Pekerjaan sehari-harinya saya itu sebagai pengecek rel.
Standarda uymayan veya paslanan bir ray parçası olup olmadığını kontrol ediyorum.
Tasarlanan toplam uzunluğu yüz kırk iki kilometre ve tasarım hızı saatte üç yüz elli kilometre olan Jakarta-Bandung yüksek hızlı demiryolu, Endonezya'nın başkenti Jakarta ile ülkenin dördüncü büyük şehri Bandung'u birbirine bağlayacak. iki bin yirmi üçte hizmete girecek demiryolu, Güneydoğu Asya'daki ilk yüksek hızlı demiryolu olacak. Bandunglu Adi, evinde çiftçi olarak çalışıyordu, evinin etrafında bir demiryolu inşa edileceğini ve işçilere ihtiyaç olduğunu öğrenince, inşaat işçisi olmak için başvurdu. Adi, işe başlamadan önce eğitim aldı.
Setelah mengikuti pelatihan di sini, saya bisa mengerti dengan arahan dari orang-orang bahwa pengelasan rel,
Burada eğitim almaya başladıktan sonra Çinlilerden çok şey öğrendim. Bir sürü yeni beceri ve teknolojiyi gördüm. Rayın nasıl daha iyi döşeneceğini ve bir rayın kalitesinin nasıl kontrol edileceğini öğrendim.
seperti apa.
Jakarta-Bandung hızlı treni, Çin ile Endonezya arasındaki bir işbirliği projesidir. Çin, Endonezya'nın yüksek hızlı trenler için vasıflı işçiler yetiştirmesine yardımcı olmak için Endonezya'ya teknoloji aktarıyor. iki bin on sekizde Jakarta-Bandung demiryolunun inşaatının başlamasından bu yana toplam kırk beş bin Endonezyalı çalışan eğitildi.
Harapannya agar eh, kereta cepat ini bisa eh, cepat rampung dan dapat dipergunakan oleh warga Indonesia yang ada di Jawa ini.
Umarım bu hızlı tren bir an önce tamamlanarak Endonezya halkına fayda sağlar. Bu altyapıyla Endonezya halkının yaşamı daha kolay ve konforlu hale gelecek.
Eh, ada proyek-proyek lagi di tempat lain agar warga Indonesia bisa menikmati eh, kereta cepat Indonesia ini.
Umarım bu hızlı tren hattı gelecekte daha da uzatılabilir.
Hızlı tren projesi, çevredeki köylülerin hayatına da değişiklikler getirdi.
Uh, umur lima puluh tahun, saya pekerjaan uh, jualan warung di sini.
Benim adım Linda Kurniasih ve burada küçük bir dükkan açtım.
Saya jual sini dekat uh, stasiun uh, kereta api cepat Tegaluar.
Dekarur hızlı tren şantiyesinin yakınında çalışıyorum.
Yüksek hızlı trenin işçileri, Linda'nın küçük dükkanına sık sık gelen müşterilerdir. Özellikle sıcak günlerde küçük dükkandaki dondurma, herkesin alacağı yıldız bir ürün haline geldi. Bu aynı zamanda Linda'nın küçük dükkanının gelirini de artırdı.
Ya, setelah ada proyek kereta api cepat, banyak pegawainya jajan ke sini.
Şantiyeden sonra müşterilerim sayısı arttı, yaşamım çok iyileşti.
Alhamdulillah. Harapan saya semoga warung saya tambah rame, kereta api cepatnya tambah lancar.
Umarım dükkanımın işleri daha iyi olur, hızlı tren projesi sorunsuz ilerler.
Jakarta-Bandung hızlı tren hattının iki bin yirmi üç yılında resmen hizmete girmesi bekleniyor. Yüksek hızlı trenin tamamlanmasının ardından Jakarta'dan Bandung'a seyahat süresi üç saatten kırk dakikaya inecek. Yerel halk, Jakarta-Bandung hızlı treninin ekonomik büyümeyi ve istihdamı artırmasını bekliyor ve gelecekteki gelişimin daha iyi olacağına inanıyor.